Arkadaşlar, bugün sizlerle yine birlikte Akinatör oynuyoruz. Bu Akinatör her şeyi biliyormuş. Ve şimdi görelim her şeyi bilemiyor mu? Bilebiliyor mu? Bir hmm, şarkıcı soracağım. Acaba bilebilecek mi? Evet. Karakterim Nilkar İbrahimgil olacak. Karakterin yabancı mı? Hayır. Karakterin TikToker mi? Hayır. Karakterin seni tanıyor mu? Hayır. Karakterin zor mu? Hayır. Karakterinin çocuğu var mı? Bilmiyorum. Karakterin YouTuber mı? Evet. Karakterin sarı saçlı mı? Hayır. Karakterin Roblox ile ilişkisi var mı? Hayır. Karakterin video çekerken yüzünü gösteriyor mu? Ne o video çekerken yüzünü? Evet diyelim. Karakterin on sekiz yaşından büyük mü? Evet. Karakterin hiç evlen. Karakterin oyun videosu çekiyor mu? Hayır. Karakterin bir şarkısı var mı? Evet. Karakterin şu an kırk yaşından büyük mü? Bilmiyorum. Karakterin bir erkek mi? Hayır. Karakterin sarı saçlı mı? Hayır. Karakterin Kürt mü? Hayır. Karakterin kısa saçlı mı? Değil ya. Karakterin YouTuber mı? Evet. Karakterin müzik yapıyor mu? Evet. Karakterin bilmiyorum. Karakterin favori rengi pembe mi? Bilmiyorum. Karakterin evi kira mı? Bilmiyorum. Karakterin... Bilmiyorum nasıl olacak bu, bilmiyorum. Hayır. Alakası bile yoktu. Hayır dedim. Tuğçe Kandemir, Melek Mahsun, Irmak Arıcı. Şey, Derya Ulu. Şimdi ben Nilkar İbrahimgil'i tuttum ama ben Mer Merve Yalçın'ı biliyordum. Merve Yalçın'ı seviyordum. Şarkısını biliyordum. Yani bir tane aşık olmuş şarkısı vardı. Onu seviyordum ya. Nilkar İbrahim kız. Son çıkıyor bir yıllarda seviyordum onu. Önemli. Nilkar İbrahimgil şarkıcı onaylıyorum. Tekrar oyna diyorum. Bu sefer de neyi tutalım? Ece Muma'yı tutalım. Karakterin erkek mi? Hayır. Karakterin şarkılı kariyeri var mıydı? Evet. Karakterin Türkiye'den mi? Evet. Karakterin kırk yaşında mı? Bilmiyorum. Karakterin çocuğu var mı? Bilmiyorum. Karakterin sarı saçlı mı? Evet. Bilmeye başladı. O ses Türkiye'den mi? Hayır. Karakterin pop şarkıcısı mı? E şimdi onun ne kadar şarkısı var bilmiyorum ki ben. Peki, bilmiyorum. Twitter kullanıyorum. Bilmiyorum ya. Bir lezbiyen karakter ne alaka? Hayır. Karakterin ünlüsü var mı? Bilmiyorum oğlum. Karakterin sarışın mı? Evet. Karakterin Ebar Gitmiş miydi? Erol bilmiyorum. Karakterin Adanalı mı? Bilmiyorum. Karakterin bir yıldız. Ay kendisi yıldız bilmiyorum. Karakterin sarışın mı? Evet. Gerçekten evet yani. Evet. Evet. Aylin Coşkun. Hayır. Şarkıcı ama hayır. Devam edelim mi? Hayır. Ya bunu da bilirsin. Ayşe Çelik ne? Ben bilmiyorum ona. Beyza Durmaz. Bilmiyorum. Önce Lady bilmiyorum. Hadise. Kana bilmiyorum. Ayşe Irmak Arıcı. Güliz Ay ya Irmak Arıcı'yı biliyorum. Gülizar biliyorum. Gülbanu Alkan mı? Hayır. Listede yok bir kere. Ece Umay. Ece Umay bildin yani. Dur bakayım. Yani bu bunu bilmiyorsan yok artık. Çekleri oyna. Bu sefer Irmak Arıcı'yı tutacağım. Niye ben hep böyle gidiyorsam? Ay Simge'yi mi tutsam? Simge'yi tutayım ya Simge. Evet, karakterin yabancı mı? Hayır. Karakterin TikToker mi? Bilmiyorum. Karakterin yok ya değil. Karakterin bir dizi oynadı mı bilmiyorum. Karakterin bir şarkı mı? Evet. Karakterin bilmiyorum. Hiç arıyorsun iki. Hayır. Bilmiyorum. Karakterin Sihirli'de oynadı mı? Hayır. Karakterin sarışın mı? Hayır. Karakterin bilmiyorum. Ben nereden bilebilirim? Karakterin rap şarkısı mı? Ya şimdi bir sürü şarkı tipi var. Bilmiyorum diyeceğim. Karakterin milli takım içinde oynamak mı? Oynamak. Ya benim karakterim futbolcu değil. Karakterin rapçi mi? Bilmiyorum. Karakterin bilmiyorum ya. Karakterin bir rock grubundan mı? Bilmiyorum, bilmiyorum. Ay evet sonunda birini bildin. Karakterin de hayır. Ne alaka? Karakterin bir erkek mi? Hayır. Karakterin Asas Türkiye'den hayırdır. Karakterin Türk mü? Evet. Karakterin Twitch üyesi mi? Bilmiyorum. Karakterin bir... Ya hayır. Karakterin bir yarış... Bilmiyorum. Karakterin YouTuber mı? Bilmiyorum. Karakterin ikiz erkek kardeşi var mı? Bilmiyorum ki. Bunu bilirsin. Beyza mı? Ay bu ne şeymiş ya. Hayır. Miş miş miş.
Bir şey diyeyim mi? Benim bildiğimler şu. Aa, yok onu bilmiyorum, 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 bilmiyorum. Elsin bilmiyorum. Bilmiyorum. Aşkım Akalın. Hiç bilmiyorum bunların hiçbirini bilmiyorum ama ay oldu Simge. Sim. Nerede bu Sim? Simge Öküz. Nasıl şarkıcı Simge Simge mişmiş. Ama bir sürü Sim Aa, onun ismi Simge Sayın mıydı ya? Miş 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 de mış mış. Ne sayın miş miş miş. Yani bildim bunu, anca bildim. Ben yazdım öyle bildim. Yoksa ay bunu bilirsin. Karakterin kız mı? Hayır, ne alaka? Karakterin rapçi mı? Rap şarkıları vardır bu. Karakterin Türkiye'de mi? Evet. Karakterin şarkı evet. Karakterin rap şarkısı var mı? Bilmiyorum. Karakterin müzik yarışmasını düşür mü? Bilmiyorum. Karakterin bir çocuk grubundan mı? Rock grubundan mı? Bilmiyorum. <laughs> Çocuk grubundan mı diyorum. Diyorum. Hayır be, ne alaka? Hindistan hayır. Karakterin hoş geldin arkadaşım. Bilmiyorum. Karakterin O Ses Türkiye'den mi? Bilmiyorum. Karakterin ana vokalist mi? Bekle, karakterin hayır. Karakterin TikToker mı? Olabilir. Karakterin ana vokalist mi? Hayır. Karakterin bir yarışmanın jürisi mi? Bilmiyorum. Karakterin bir YouTube kanalı var mı? Var. Hayır. Karakterin askerlik yaptı mı? Yapmış olabilir. Bilmiyorum. Eskişehir'de mi yaşıyor? Bilmiyorum. Karakterin Muğla'da mı yaşıyor? Bilmiyorum. Ben çok ne bilmiyorum. Ne? Bilirsin. Çakal mı? Hayır, ne alaka? Ne alaka? Ne alaka? Bak burada biliyorum ben olmayacak. Ama aslan Sefa bak. Sefa'yı tutacaktım ama bundan sonrasını Sefa'yı tutacaktım. Hayır, Burak deme YouTuber Baykuş Kürşat şu an Yunus Emre Gezer. Listede yok ki. Sen nasıl bilmiyorsun? Bilir bunu yani. Tarkan Tarık Nasır.
Ama burada bir Tarkan. Tarkan geçecek diyelim. <laughs> Belki o zaman öğreniriz. Geçecek şarkıcı Tarkan. Geçecek şarkıcı. Şarkıcı geçecek. Onayla bu yani bu bilmiyor. Bir an nasıl bilmiyor. Şu an Sefa'yı sararım, belki bilir. Hayır. Ne alaka olabilir? Karakter şarkıcı. Kimi konuşuyor? Evet yani. Şarkım evet. Karakterim bir rapçi mi bilmiyorum. Karakterim müzik yarışmasında. Karakterin TikToker mi bilmiyorum. Karakterin ismi hayvan. <laughs> Hayır, ne alaka? Karakterin önce hiç bilmiyorum. Karakterin sark mı bilmiyorum. Karakterin tombul oyunu bilmiyorum ya. Hayır. Söyle, kuyruğu var mı? Hayır. Sen Antalyalı mı? Bilmiyorum. Askerlik yaptı mı? Bilmiyorum. Karakterin telefonun üstünden mi? Ay, karakterin Konyalı mı? Bilmiyorum. Karakterin oyun çekiyor mu? Hayır. Karakterin e, bilmiyorum. Karakterin Facebook seviyorum. Bilmiyorum. Karakterin dışında kızı mı? Bilmiyorum. Karakterin müzik okuluna gitti mi? Evet, çünkü şarkıcı. Bur Spars. Hayır. Motosiklet kullanıyorum bilmiyorum. Karakterin karşıya kalan bilmiyorum. Karakterin bak bilmiyorum. Karakterin ya bil. Burak King. Kimmiş be o? Ben bile tanımıyorum onu. Ya hayır tabii ki. Sefo bilirsin. Çaka iyi bu. Hmm. Aslında ilk başta bak Edis de tutsam alabilirmiş. Edis Karagül'ü. Onayla tabii bu yani Sefo. Bu son olsun. Link adamma hayır. Karakterin rap şarkısı var mı bilmiyorum. Karakterin Türkçe konuşuyor. Evet yani. Karakterin şarkıcı mı? Evet. Karakterin bir rapçi mi? Bilmiyorum. Karakterin bir müzik yarışmasında jüri mi? Hayır. Karakterin TikToker mı? Olabilir mi? Ben bilmiyorum da olabilir bilmiyorum. İsmi hayvan ismi mi? Hadi bir oradan. Şuradan bilmiyorum. Karakterin Facebook sev bilmiyorum. Tombul oynar bilmiyorum. Karakterin böcek tarafı nasıl? Hayır. Kuyruğu var mı? Hayır. Karakterin Antalya bilmiyorum. Karakterin Konya'dan mı? Bilmiyorum. Karakterin motosiklet kullanıyor bilmiyorum.
Bilmiyorum. Karakterin bilmiyorum. Müzik okuluna gitti mi? Evet. Karakterin kırmızı renkli birisi var mı? Bilmiyorum. Karakterin oyun videosu çekiyor mu? Hayır. Karakterin kel mi? Hayır. Karakterin bilmiyorum ki. Bursa Spor'da var mı? Hayır. Karakterin kardeşi var mı? Bilmiyorum. Karakterin çok uyuyor mu? Bilmiyorum. Karakterin birine mı? Hayır. Bilmiyorum. Kadir Burak. Ay bu da ne bırakmış ne Burak King'miş. Hayır. Bilmiyor musun sence e-posta formatı orada Emir Tekrar Edis. Bakalım. Sence şarkıcı mı? Eh, tabii ki bu durumda seçiyorum. Nerede o? Edis. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bye.